Evet, başkanım buradayız.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben psikolog Umut Alıç. Büşra Hanım'la birlikte Bursa Akademi ve Psikoloji Merkezi'ni tasarlarken hayalimiz sağlıklı ve başarılı nesillerin yetişmesi yönünde bizim de katkımız olmasıydı. Çok şükür hayalimizi yavaş yavaş gerçekleştirme yönünde adımlarımızı atıyoruz. Bursa Akademi ve Psikoloji Merkezi'ni kurmuş olmak bizim için en önemli adımdı. Bizim için bu özel ve anlamlı günde başta siz değerli büyüklerimize, öğretmenlerimize, ailelerimize ve arkadaşlarımıza bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'ı konuşmaları için mikrofona davet ediyorum.
Evet, ben Umut kardeşimize güzel giriş ve tanıtım konuşması için çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün çok değerli Ticaret Oda Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, kıymetli Milli Eğitim Müdürüm, değerli basın mensupları, Umut Bey ve Büşra Hanım için buradayız. Öncelikle ben tüm hazırını saygıyla selamlıyorum. Tabii havada biraz soğuk, çok fazla sizleri de tutmadan bu işletmenin hayırlı olmasını diliyoruz. İnegöl'de açılan her işletme bizler için kıymetli, değerli ve biz de bu değere atfen bugün buradayız. Allah utandırmasın diyorum ben. İnşallah daha böyle sağlıklı bir nesil ve sağlıklı bir toplum oluşması adına siz değerli meslek gruplarının katkısı olacağını biz de umut ediyoruz, ümit ediyoruz. İnşallah bu işletme başta sizlere, sonrasında da hizmet alacak olanlara hayırlı olsun diyoruz. Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil mustakim. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi, ordumuzu, güvenlik kuvvetlerimizi, milletimizi ve tüm İslam alemini her türlü felaketten ve musibetten muhafaza et. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan et. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları bağışla. Şüphesiz sen işitensin, dualarımızı kabul edensin. Allah'ım sen Kur'an'ında ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib. Kulum benden talep ederse bilsin ki ben ona yakınım. Ücîbu daveted da'i izâ da'an. Duacının dua ettiği zaman duasına icabet ederim, kabul ederim diye buyuruyorsun. Ya Rab, şu anda müessesemizin açılışı için ve Türkiye'nin dört bir tarafında, İnegöl'ümüzün her bölgesinde mevcut faaliyet gösteren müesseselerimiz için ellerimizi dergâh-ı hicretine kaldırdık. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Bu açılış merasimimizi hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi, Çalışanından, sahibinden ve tüm şu anda ellerini kaldırmış olduğumuz, ellerini kaldıran tüm konuklarımızdan razı olduğun ümmetler zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Her türlü beladan, musibetten, afetten, ekonomik salkantılardan, saldırılardan, oyunlardan, tuzaklardan, nazarlardan El Hafiz ismi şerifinle her türlü beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ülkemizi belalardan, musibetlerden, şerden, kederden, sıkıntıdan, afetten, deprem felaketinden, içimizdeki ve dışımızdaki hainlerin oyunlarından, tuzaklarından muhafaza eyle ya Rabbi. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Benim ipime, dinime, Kur'an'a, Kur'an'ın hükümlerine sımsıkı sarılın fakat tefrikaya düşmeyin dediğin gibi son zamanlarda en çok ihtiyacı içerisinde bulunduğumuz süreçleri yaşıyoruz. Ya Rab, birbirini seven, birbirine sımsıkı kenetlenen, kardeş olan, millet olan bu şekilde de cennete hak edenlerden eyle ya Rabbi. Ordumuzu karada, denizde, havada her türlü koşulda galip ve muzaffer eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ezanlarımızı minarelerimizden dindirtme. Ellerimizden Kur'an'ı indirtme. Gönderilerimizden de ay yıldızlı Türk bayrağımızı kıyamet kopuncaya kadar dalgalandırt, indirtme. Bu millete esaret yüzü gösterme, bu toprakları da düşman çizmeleri altında çiğnetme. Ülkemize ihanet içerisinde olanlara da fırsat verme ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun inşallah. Eyvallah. Çok güzel, çok ferah bir ortam olmuş. Burası görüşme odamız. Evet.
Sürekli yenileniyor, sürekli bir sirkülasyon halinde.
Tabii, tabii, tabii. Allah kolaylık versin.
İnşallah.
Sonuçta dokunacağınız her insan kıymetli.
Evet.
Yani bugün gerçekten toplumun da bu anlamda ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sadece şu anda. Diğer taraflar yine ofis.